İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Masal. Gelin bakalım.
Aa, aferin.
Oo, bravo.
Alkışlayın şimdi. Alkışlayın. Aferin.
Buraya koyalım masamıza.
Hem yemek istiyor.
Tamam.
Yemek.
Ay, pastası da çok güzelmiş bu kızçemizin.
Yemek istiyor.
Tamam, yiyeceksiniz. Geçin bakalım bir de pastamızın yanına.
Anne.
Oo, süper.
Burada daha büyük değil mi anne?
Evet. Harika. Ne kadar güzel bir doğum günü olmuş bu. Kimin doğum günüymüş?
Ben birazcık alayım mı? Ne?
Harika. Almak yok.
Minicik galiba.
<laughs> Tamam minik.
<laughs> Minicik.
Süper. Emirhan kardeşin doğum gününü kutla aşkım. Doğum günün kutlu olsun kardeşim de.
Anne büyüdü.
Öp kardeşini. Öp kardeşini. Öp kardeşini yanağından. Aferin. Sen de Masal abini öp yanağından.
Finansın avantajlarla dolu dünyasından hepinize selamlar.
Oh, aferin size.
Anne.
Ne kadar güzel olmuş değil mi pastamız?
Hadi hadi.
Ülkelerden devam
Hadi.
Alma, şimdi alma.
Aylardan oğullarını aldım.
Ay, çok güzel süslemeler yapmışız biz Masal Hanım'a.
kullanıldığı yerde sınırımız da epey
Evet.
Prenses Masal.
uzun. Lütfen gerekirse E-Devlet
İyi ki doğdun Prenses Masal.
Zaten ama.
Masal 4 yaşında.
en nizamlı zorunlu hizmetleri
Aa?
Hı.
bölgelerinde,
Anne.
Masal 4 yaşında olmuş.
Hey, kaçsana pastayı.
gümrük ve dış ticaret işlem.
Aa.
Anne, bir de fırlatını takın. Çünkü fırlatını takacağım.
Vay, tamam, oradan da vereceğim. Kuş yuvası gibi olmuş orası.
Fırlatını tamam mı?
Değil mi? Tamam.
Sonra fırlatını.
Tamam, orasını da keselim.
Al.
Harika bir doğum günü oldu.
Anne kırmızısını al. Ben pembesini alayım.
Evet, tamam. Ne yapacağız?
Hadi.
Yaktık, söndürdük artık onları. Öyle alınmıyor. Pis pis. Ağzın yanar. Pembeler mi sende kaldı? Sen bana kırmızı olanı verdin.
Anne.
Efendim?
Gemi anne götürelim hadi.
Tamam, götüreceğiz.
Hadi götürelim.
Sen al bunu da benden.
Anne.
Efendim?
Böyle kırmızı şeyler ne?
Onlar mı? Onlar şekerleriymiş. Şeker gibi çocuklara şeker gibi pasta yapmışlar, değil mi?
Hadi ağlama ya.
Evet. Ama hiç bana bakmıyorsunuz siz ya. Mutlu oldunuz mu doğum günü için?
Evet. Evet.
Çok mu?
Anne alsana bunu elini.
Tamam. Çok mu mutlu oldun, az mı?
Çok oldu.
Çok değil mi Emirhan? Sen Masal?
Ben çok çok oldu.
Çok mutlu olduk değil mi?
Evet. Ben daha çok mutlu olmuştum.
Evet, aferin sana.
Anne hadi.
Prenses Masal.
Evet, sen istiyorum.
Tamam. Bu da Prens Emirhan, Kral Emirhan. Prenses Masal ile Kral Emirhan. Harika oldu süslemeli eviniz ya.
Anne, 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 anne.
Allah'ım. Efendim.
Anne, bunu götürelim.
Tamam. Götüreceğiz aşkım.
Evet anne, ben de bunu yemek istiyorum.
Şimdi masanın arkasına geçip bay bay yapacağız. Sonra da götüreceğiz, keseceğiz. Geçin arkasına. Geçin arkasına.
Hadi abi. Bye bye.
Önce iyi ki doğdun Masal. İyi ki varsın.
Bye.
Emirhan abimiz de iyi ki doğdu ve iyi ki var.
Bye.
Şimdi öpücük atın.
He.
Şimdi bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Aferin size.
Bye bye.
Aferin. Kapatıyorum artık.
Kapat. Ay baksana bunu hiç güzel yapmamışlar.
Evet. Onu öyle yapmışlar.
Bunu da yapmamışlar.
Hı hı.
Bunu da yapmamışlar.